Kitaplarda nükteleri ve hikayeleriyle meşhur hayali veya gerçek bir zat. Bizdeki Nasreddin Hoca gibi dünyanın hikmetli sözlerini ve komik fıkralarını anlatırdı. Anlattığı fıkralardan biri şuydu. Cuhâ bir miktar para biriktirmiş, eşek pazarına gidip bir eşek almak istemiş. Bazıları ona sormuş, nereye gidiyorsun Cuhâ? O eşek almak için çarşıya gidiyorum demiş. Soru soran kişi inşallah de demiş. Cuhâ inşallah demeye gerek var mı? Para cebimde, eşek pazarda demiş. Sonra pazarı doğru gitmiş. Bazı hırsızlar Cuha'yı takip etmiş ve onun paralarını çalmış. Cuhâ geri dönünce aynı adam sormuş. Cuhâ, eşeği aldın mı? Cuhâ, inşallah paraları çaldırdım demiş. Cuhâ halkın filozofu ve hikmet ehli biriymiş. İnsanlar onun fıkralarını ve sözlerini kendi durumlarına benzetiyor ya da kendi işlerine uyarlıyorlardı.